Yükselen Oğlak, ev, aile, yuva konuları, kökleriniz, anne babanız, anılarınız, geçmişiniz, bu konularla alakalı Merkür Retrosu önemli gelişmeler getirebilir geçmişten gelen. Ev hayatınız, yine duygusal güvenliğiniz, kendi duygusal kökleriniz, ruhunuzun kökleri bu dönemde ortaya çıkabilir. Bu dönemde aynı zamanda aile içinde iletişim önem kazanıyor. Bu konuda anlaşmazlıklara ya da geçmişten gelen konuların tekrar ortaya çıkıp yeniden düzeltilmesine ihtiyaç olabilir. Evinizi yeniden düzenleyebilirsiniz ama özellikle geçmişten gelen bazı konular varsa evle alakalı düzenleme, bakım, onarım yapmak isteyip de yapamadığınız bunlarla ilgilenebilirsiniz. Aynı zamanda aile içinde de yani ne zamandır görüşmediğiniz akrabalarınız da ortaya çıkabilir ya da onlarla da ilgilenmek isteyebilirsiniz. Ailenizle daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Biraz böyle sizi bu Merkür Retrosu nostalji, anılarla, özellikle aileyle ilgili böyle nostaljik konularla ilgilenmenize sebebiyet verebilir. Ayrıca bu Merkür Retrosu'nu en iyi şekilde nasıl değerlendirebilirsiniz? Kendi köklenme ihtiyacınızı sorgulayarak, kendi aitlik ihtiyacınızı sorgulayarak, nereye aitsiniz, kendinizi nasıl ait hissediyorsunuz, kendinize ait hissetmek için neler yapıyorsunuz? Bu soruların cevabını kendi içinizde arayarak bu Merkür Retrosu'nu en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz.